Nasıl mı hediye internet alacaksınız? Şöyle alttan like atıp abone olduysanız hemen videomuza geçelim. Dostlar, gerçekten güzel bir kampanya geldi. Bu kampanya sayesinde Vodafone, Turkcell ve Türk Telekom kullanıcıları ücretsiz bir şekilde hediye internet alabilecekler dostlarım. Lütfen bakın, sakın videoyu dostlar atlatmayın. Zaten kampanya basit bir kampanya, yapabilirsiniz. En fazla 2-3 dakikanızı alır. Ben kampanyayı 2-3 dakika içerisinde sizlere anlatacağım. Bu arada dostlarım, lütfen bakın alttan abone olmayı unutmayın. Ben burada şimdi sizlere içerik üretiyorum. Benim burada içerik üretmemin tek amacı dostlarım, sizlere video çıkarabilmek, sizlere hediye internet vermek. Şimdi bazı arkadaşlar diyor yok para kazanmak için vesaire yapıyorsun. Yemin ederim ki dostlar, ben yani bu YouTube'da kazanacağım 2-3 kuruşun peşinde değilim. Ben burada sizlerle birlikte içerik üretmek istiyorum. Zaten geçen bana bir tane moderatör yazdı dostlarım. Bu kapak fotoğrafını vesaire tasarlamam için YouTube'dan kazanacağım paranın 3-4 katını verdi ama yine de kabul etmedim dostlar. Ben burada sizlerle birlikte içerik üretmeyi seviyorum. Burada biz kocaman bir 9000 kişilik aileyiz dostlarım. Bunun için lütfen ücretsiz bir şekilde dostlar abone olup like atmayı unutmayın. Allah razı olsun, bazı kitlemiz var. Böyle videoyu beğenip abone olup yorum atan arkadaşlarımız var. Bazı kitle varsa dostlar sadece videoyu izliyor. Sadece internete alıp gidiyor dostlar. Benim amacım bunun da bizlere destek olması dostlarım. Birlikte burada büyümeye çalışıyoruz. Şimdi hemen kampanyamıza geçelim dostlar. Kampanya yapabilmek için dostlar Google Play'den Algida Mobil uygulamasını yüklemeniz lazım dostlar. Hemen uygulamaya giriş yapalım dostlar. Hemen uygulamaya giriş yapıyorsunuz. Bekleyelim uygulamamız açılsın. Şimdi dostlar bazı arkadaşlar şöyle bir şey diyor. Yok uygulama üzerinden puan dükkanı kısmına hediye internet bulunmuyor. Dostlarım bakın, stoklar yenileniyor. Stoklar her aylık ya da her hafta her hafta galiba yenileniyor. Yenilendikten sonra dostlarım bakın şimdi şöyle düşünün. Bu videoyu ben paylaştıktan sonra videoyu 10.000 kişi izliyor. Bu 10.000 kişi izledikten sonra her birinin hesabında şu an en az 20.000 puan var dostlar ve bu 2 GB'a değerli oluyor. Şimdi bu videoyu paylaşa paylaşma arkadaşlar 20.000 kişi aynı anda internet almaya çalışırsa tabii ki stok biter. Yani Algida internet paylaştığı vakit en fazla maksimum 1000 GB stokla internet paylaşıyordu. Yani 1000 GB dağıtacak şekilde arkadaşlar stoklar ekliyordu. Bundan dolayı da arkadaşlar stoklar çok hızlı yenileniyor. Bizim çok hızlı olmamız lazım bu interneti hemen alabilmemiz için dostlar. Şimdi ne yapacağız dostlar? 3 tane anket var. Bu 3 anket sayesinde 10.000, 10.000, 10.000 kazanabiliyorsunuz. Yeni bir anket daha geldi. Bu anket sayesinde de dostlarım 10.000 puan daha kazanabileceksiniz. Bakın şöyle size birinci anketi göstereyim dostlar. Algida ile tanış diye bir anket var. Bunu tamamlayıp 10.000 puan kazanabilirsiniz. Algida Ramazan sloganını seç. 10.000 puan daha buradan kazanabilirsiniz. Ayrıca dostlar yeni gelmiş olan anket sayesinde dostlarım 10.000 puan daha kazanabiliyorsunuz. Şöyle burada en başa getiriyorsunuz dostlarım. En başa getirdikten sonra Algida McDonald's mükemmel linki ikilini falan yarat vesaire bir şey diyor dostlarım. Hemen buna tıklıyorsunuz, geliyorsunuz dostlarım. Buradan bilgilerinizi tamamlıyorsunuz, başla diyorsunuz. Buradaki adımları vesaire tamamlıyorsunuz dostlarım. Zaten atsanız yeterli dostlar. Herhangi bir sıkıntı oluşturmuyor. Direkt sallayın gitsin yani. Pek bir önemi yok sizler için. Böyle bu bilgileri giriyorsunuz dostlarım. Şöyle ben hepsini gireyim bir dakika. Şöyle buradan da uyduruyoruz bir şeyler. Enter'lıyoruz dostlarım.
Yaptıktan sonra burada 10.000 puan ödülünü artık senin McDonald's menüsünü birlikte vesaire vesaire bir şeyler diyor arkadaşlar. Şöyle hemen 10.000 puan sizlerin hesabınıza yükleniyor ya da kod verebiliyor. Bana kod vermedi dostlarım. Neden kod vermedi ben de bilmiyorum. Alıyorsunuz dostlarım, aldıktan sonra kod verirse şifre gir kısmına kodu giriyorsunuz. Kodu girdikten sonra hesabınıza 10.000 puan yükleniyor dostlarım. Kesinlikle herhangi bir ücret almıyor dostlarım. Dediğim gibi bakın şöyle bir sıkıntımız var. Algida'da stoklar çok hızlı bitiyor. Çok hızlı internet stokları bitiyor. Şu an baktığımızda indirim vesaire çok fazla var ama hediye internet stoklarda yok. Niye yok? Çünkü çok hızlı bitiyor. Şimdi ben videoyu paylaştım dostlar. Herkesin hesabında yaklaşık 30.000 puan oldu ve bu 3 GB'a değer oluyor. Yani şimdi 10.000 kişi dediğinde yaklaşık 3000 GB, 300.000 GB bir şey yapıyor dostlar. Çok yüksek bir şey yapıyor. Hesaplayamadım şu an. Yüksek bir şey yaptığından dolayı dostlar işte bundan dolayı stoklar çok çabuk bitiyor. Videomuz bu kadar da dostlar. Dediğim gibi alttan like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Biz burada 9000 kişilik bir aile olduk. İnşallah çok yakın zamanda 10.000 kişi de olacağız. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.